Bu 7 alışkanlık seni mükemmel bir topçu yapacak. 1. Kollarını kullan. Topu sürerken rakip oyuncuyu hissedebilmek için kolunu hafifçe aç. Rakibine göre tetikte ol.
Isaac, what the fuck?
2. Başını kaldır. Rakibi geçtin mi hemen kafanı kaldır ve sahaya bak. Boşta olan takım arkadaşlarını gör ve doğru hamleyi yap. 3. Uykusuzluk. Uykusuzluk kötü performans demektir. Maçtan önce iyi uyu, enerjik ol. 4. Isınırken tekniğini keskinleştir. Maçta ne yapıyorsan ısınırken de aynı hareketleri yap. Şut, pas ve dribling. 5. Etrafına bak. Futboldaki en önemli kural çevre kontrolüdür. Sahayı tarayarak oyunu oku. Bu seni sahada fark yaratacak bir oyuncu yapacak. 6. Sözlü tacizden uzak dur. Rakip laf atsa bile cevabını oyunda ver. 7. Hareket et. Sahada boş durma, daima boş yerlere koşu yap. Oyunun bir parçası ol. Bunlar basit ama güçlü alışkanlıklar. Bunları yap ve farkı gör.